Başkanım, öncelikle beni kabul ettiğiniz için teşekkür ederim.
Yusuf, biz de sana bizi ziyaret ettiğin için teşekkür ederiz.
Size bir sorum olacaktı.
Tamam.
Cumhuriyet ne demek başkanım?
Aferin Yusuf. Yusuf'cum, önce Perşembe günü kutlayacak olduğumuz 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Cumhuriyet demek, bağımsızlık demek. Bağımsızlığına ulaşan toplumların birbirine, ülkesine bireylerin yönetmesi demek. Halk sandığa gidiyor ve sandıkta kimi istiyorsa başkan onu yapıyor. Cumhurbaşkanı onu yapıyor. Bir toplumun kendi kendini yönetme sistemidir Cumhuriyet. Cumhuriyet'ten önce Osmanlı vardı biliyorsun.
Hı hı.
1920 yılında 23 Nisan, size Atatürk'ün armağan etmiş olduğu 23 Nisan Ulusal Egemenlik Bayramı'nın kutlandığı gün Büyük Millet Meclisi kurulmuş ve çalışmalarına başlamış. Arkasından da saltanatın kaldırılmasıyla tam bağımsızlığına ulaşan Türkiye Cumhuriyeti Devleti büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk tarafından kurulmuş ve o günden sonra 29 Ekim günleri Cumhuriyet Bayramı olarak tüm ülkede tüm fertleriyle birlikte kutlanmaya başlanmış. Tabii bize görev düşüyor Yusuf, değil mi?
Hı hı.
Atatürk'ün kurmuş olduğu Cumhuriyeti yaşatmak, güçlü Türkiye'yi oluşturmak hepimizin görevi, değil mi?
Hı hı.
Tamam, hep beraber 29 Ekim'de bayrakları sallayacağız ve ülkemiz için, memleketimiz için daha çok çalışacağız. Değil mi Yusuf?
Hı hı.
Tamam, destek vereceksin değil mi bize?
Evet.
Tamam, hep beraber çalışmaya devam edeceğiz. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Soruma cevap verdiğiniz için teşekkür ederim.
Anneciğim, Cumhuriyet ne demektir?
Aydınlık bir gelecek için halkın kendini yönetenleri seçme şeklidir. Cumhuriyetimizin 97. yılı kutlu olsun.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Komşu anne, Cumhuriyet nedir?
Cumhuriyet, halkın kendi yönetimini kendi seçip özgürce yaşadığı bir devlet biçimidir.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Beni kabul Için teşekkür ederim.
Ne demek?
Cumhuriyet ne demektir?
Cumhuriyet bir ülkede yaşayan toplumun kendi kendine yönetme biçimine cumhuriyet denir.
Teşekkür ederim söylediğiniz için.
Rica ederim.
Cumhuriyet ne demektir?
Cumhuriyet, milletin egemenliği kendi elinde tuttuğu ve belirli süreler içinde milletvekilleri aracılığıyla kullandığı bir yönetim biçimidir. Yani Cumhuriyet en iyi yönetim şeklidir. Bu yönetim şeklinde halk kendi kendini yönetir. Yani halk yöneteceği kişileri kendisi belirli süreler aracılığıyla seçer.
Cumhuriyet ne demektir?
Cumhuriyet halkın kendi kendini yönetmesi, eşitlik ve özgürlük demektir.
Cumhuriyet ne demektir?
Cumhuriyet iyi yapılandırılmış kanunlar demektir. Cumhuriyet seçme ve seçilme hakkı demektir.
Cumhuriyet ne demektir?
Cumhuriyet Atatürk demektir.
Hoş geldin Huzeyfe.
Merhaba, bir soru soracağım. Cumhuriyet ne demektir?
Cumhuriyet insanların kendi kendini yönetmesi demektir özgürce.
Teşekkürler.
Bir şey değil.
Saadet Hanım, sizce Cumhuriyet ne demektir?
Cumhuriyet, Mustafa Kemal Atatürk sayesinde kazandığımız özgürlüğün, bağımsızlığın adıdır.
Muhtar amca, Cumhuriyet ne demektir?
Evet, Cumhuriyet yönetim biçimidir. Halkın kendi kendisini yönetmesi demektir. Cumhuriyet rejiminde vatandaş belli aralıklarla 4 yıl olur, 5 yıl olur, bu zaman zarfında kendisini yönetecek milletvekillerini ve devlet adamlarını seçer. Bu seçim işte belli aralıklarla olur. Kim kazanırsa halkın içinden olan kişi başımıza gelir ve bizi yönetir. Bu Cumhuriyet özgürlük demektir, eşitlik demektir. Kimseye bağımsız olarak halkın kendi kendisini yönetmesi demektir. Kendi iradesini kullanarak. Ben teşekkür ederim.
Faruk abi, Cumhuriyet ne demektir?
Cumhuriyet, halkın kendi kendini yönettiği bir yönetim biçimidir. İnsanlara özgürlük ve eşitlik sağlar. Cumhuriyet ülkemizde 29 Ekim 1923 yılında ilan edilmiştir. Halkın kendi kendini yönetmesi demek aslında halk doğrudan seçilmiyor. Fakat onların seçtiği milletvekilleri aracılığıyla hükümet kurarak ülkeyi yönetiyor. Buna halkın kendi kendini yönetmesi diyoruz.
Elif Nur abla, Cumhuriyet nedir?
Devlet ve hükümlerin başkanı halk tarafından belli bir süre içinde belirli yetkilere seçtiği yönetim biçimidir.
Çok teşekkür ederim.
Muammer Dede, Cumhuriyet nedir?
Cumhuriyet bir yönetim şeklidir. Cumhuriyet halkın belirli aralıklarla seçtiği bir yönetim şeklidir. Yönetimi halk seçer. Cumhuriyet ilk defa 29 Ekim 1923 yılında Mustafa Kemal Atatürk tarafından kurulmuş olan bir yönetim şeklidir. Cumhuriyetimizi 29 Ekim 1923 yılında ilan ettik.
Cumhuriyet halkın kendi kendisini yönetmesi demektir. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Cumhuriyet sözlerini, düşüncelerini rahatlıkla söyleyebilmektir.
Abla, Cumhuriyet ne demektir?
29 Ekim 1923'te Cumhuriyet yönetiminin ilan edilmesi anısına kutlanan milli bir bayramdır.
Dede, Cumhuriyet nedir?
Cumhuriyet, halkın seçim yöntemiyle yöneticilerinin seçtiği yönetim şeklidir.
Şükran teyze, Cumhuriyet nedir?
Cumhuriyet, Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük eseridir. Cumhuriyet, 29 Ekim 1923 yılında ilan edilmiştir. Cumhuriyet demek, özgürlük demektir. Cumhuriyetimizin 97. yılı kutlu olsun.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Tuanacığım, Cumhuriyet ne demek?
Cumhuriyet özgürlük demek.
Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun.